Okulunda belki gideceği yer çok uzaklarda. Değerli bilgiler aldım burada, seni sevdiğimizi sakın unutma. Mezuniyet andını söyletmek için okulumuz dört C sınıfı öğretmenimiz Gülsüm Metoğlu ve tekrarlamak için mezun olacak tüm dördüncü sınıf öğrencilerimizi dinliyoruz.
Evet. Dördüncü sınıflar hazır mısınız? O zaman başlıyoruz. Boyumuz ve yaşımız küçük. Ama dünyamız büyük. Biz sevgiyi, saygıyı, başarıyı, paylaşmayı öğrendik. Paylaştıkça mutlu olmayı, başarmak için çaba göstermeyi öğrendik. Bizler büyüdükçe Atatürk'ün izinde Cumhuriyet'in bekçileri olacağız. Hiçbir zorluk karşısında yılmayacağımıza, doğruluk ve dürüstlükten ayrılmayacağımıza and içeriz. And içeriz. And içeriz. Tüm insanlara karşı saygılı ve hoşgörülü, şiddet değil, barış olacak. Gülümsemeyi, gülümsetmeyi ihmal etmeyen iyi insanlar olacağımıza hepimiz öğretmenlerimize bakalım. Söz veriyoruz öğretmenim. Söz veriyoruz öğretmenim. Söz veriyoruz öğretmenim.